Nasıl yapmadınız abi? Zarf adettendir ya.
Tamam, salona gel.
Dostum hayırlı olsun.
Eyvallah.
Bir hayırlı olsun zarf alırız sizden. <laughs>
Zarf yapmadık ki vallahi.
He? Nasıl yapmadınız abi?
Zarf yapmadık.
Zarf adettendir ya. Teşekkür ettim. Hayırlı olsun. De bakayım sağ ol. De bakayım sağ ol.
Ağam eğlenir benim.
Sağ ol de abi. <laughs>
Oyna.
Bir daha söyleyeceğim. Hayırlı olsun ne?
Hayırlı olsun.
E güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Tamam peki. Allah razı olsun.
Bakalım kaç lira çıktı buradan. Aha iyi daha baba. Bir yirmi lira kopardık. <laughs> Baba Allah bereket versin. Mis gibi daha. Vay ama çöpümüzü şuraya sıkıştıralım da.